Türkiye'de artık sistemin çivisi tamamen çıktı arkadaşlar. Hiçbir şekilde can güvenliğimiz yok. Çeteler veya mafya özentileri artık her yerde, her köşede karşınıza çıkabilirler. Önce Ahmet Minguzzi, şimdi Hakan Çakır. Pırıl pırıl evlatlarımız ciğeri beş para etmez, onun bunun çocukları tarafından paramparça ediliyorlar, acımasızca katlediliyorlar, vahşice öldürülüyorlar. Aslında e, bu videoyu olayın yaşandığı ilk günlerde çekecektim ama onun sıcaklığıyla öfkem ekrandan taşıyabilirdi. Ya daha o Kadıköy'de on dört yaşındaki çocuğu arkadan bıçaklayan şerefsizlerin acısı, öfkesi daha üzerimizden onun şaşkınlığını atlatamadan şimdi Ankara'daki bu olay. Bu nasıl bir vahşet arkadaşlar? Hem ana kızı taciz edeceksiniz, hem ailesini savundu diye yirmi iki yaşındaki çocuğu döner bıçaklarıyla doğrayacaksınız. Bir de şöyle bir moda çıktı. Diyelim ki birisiyle bir mevzu yaşıyorsunuz. on dakika sonra gidiyor, sürüyle geri geliyorlar. Yani bunlarda delikanlının D'si yok. Ya Gaziantep'te bir it sürüsü bu şekilde biliyorsunuz bir on yedi yaşındaki Eyüp diye bir çocuğun kalbini söktüler. Rambo bıçağıyla aort damarını kestiler. Bu kadar vahşiler, bu kadar artık e, gaddarlıkta sınır tanımıyorlar. Neymiş efendim? Küfür etmeyin diye onları uyarmış. Ve en vahimi yaptıklarının yanına kar kalacağını biliyorlar. Çünkü sistem onlara çalışıyor. Hele on sekiz yaşından küçüklerse hiç korkuları yok. Bakın gidişat gerçekten vahim. Eğer bir an önce kendimize gelip bu gidişata dur demezsek bizi çok daha kötü günler bekliyor. Görüyorum mesela bu açılım saçmalığından sonra iyice şımaran bu P K K'nın enikleri orada burada insanları tahrik ediyorlar. Mesela metroda Kürtçe müziğin sesini açıp son ses dinliyorlar. İnsanları tahrik etmeye çalışıyorlar. Millet de mecburen sessiz kalıyor, görmezden geliyor, başını öne eğiyor. Bunu yapmayın arkadaşlar. Sessiz kalmayın, tepkinizi gösterin. Bırakın artık bu bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın mantığını. İlle de sizin ya da sizin yakınlarınızın başına gelmesini beklemeyin. Ve buradan aileler özellikle bir çağrıda bulunmak istiyorum. İmkan dahilinde mutlaka çocuklarınızın bir savunma sporunu öğrenmesini temin edin. Herhangi bir tehditle karşı karşıya kaldıklarında en azından böyle çaresiz bir çare kalmazlar.